Evet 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 arkadaşlar. Zula oynuyoruz bugün. Zula! Go go go! Yeni girdik bu oyuna, bakalım. LoL'üz biraz ama gene de iyi oyuncuyuz ya. Sıkıntı yok. Eski prolardan kim kaldı? Hangi haritaymış bu lan kardeş? Oo, Paris'teyiz beyler bugün.
Rakip takımı yok et.
Eyfel'i gördüm. Selamun aleyküm.
Kafadan.
Varan bir. Bilgisayar da kötüymüş lan. Donuyor ha. Şşş. Donuyor ha. Hop hop hop. Gördüm birini, gördüm birini, gördüm birini. Burada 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 burada. Hop hop. Ne yapıyorsun kardeş?
İki kişi. Kelle avcısı.
Yazı yazıyor arkadaş herhalde. Gir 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 gir. Dur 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 bakalım burada kim varmış. Alo.
Üç kişi.
Alo. Alo. Ne yaptın anne, ne yaptın? Dur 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 kardeş. Ölmemişim lan. Dur dur dur. Selamünaleyküm. Dur lan kardeş. Lan dur lan kardeş. Oynamayı bilmiyoruz ya. İnsan bir hoşgörü hoşgörü bir şey yapar ya. Bak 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 nasıl uçuyor. Beni atacak lan oyundan. Niye böyle masa üstüne atıyor beni? Bu ne oğlum, bunda uçma hilesi mi var lan?
Lider katili.
Selamun aleyküm, geliyorum dayı. Aleyküm selam. Bir vuruşta yirmi sekiz can ha. Hadi bak ya. Beyler bu sıkıntılı bir. Oğlum bu uçuyor lan. Şş, şaka maka videoda hileye denk geldim lan. Hayatımın ilk videosunda hile çekiyorum şu anda bak. Gördün mü? Beyler gördünüz mü hileyi? Bu oyunda ilk defa bir hileye denk geliyorum.
İntikam.
Gördünüz mü beyler? Hile böyle vurulur. Hileyi bile Bıçakladı lan bizi kardeş. Oğlum bir de beni masa üstüne atıyor. Bunu nasıl çözeceğiz? Camtasia, mamtasya bir şeyler çekiyorum ama Allah ne verdiyse. Beğenirsen videoyu yükleyeceğim. Selamun aleyküm aleyküm selam. Diğerleri de hep salak ha. Şş, bu adam beni bulamayacağı bir yere gideyim ya. Alo. Alo. Neredesin yavrum? Alo. Oğlum bunlar nerede lan? Beş kişi var, kimse yok. İşte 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 işte. Dur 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 dur. Dur babuş. Dur babuş dur, gel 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 hele gel hele gel hele gel hele. Gel hele gel hele. Gel hele babuş gel. Nereye gidiyorsun, bir saattir arkandayım ya. Bak hele. Hop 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 hop.
İki kişi.
Sakin ol babacım. Sakin ol. Bak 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 bak. Burada birileri var.
Üç kişi.
Sen kim köpek beni tekliyle vuracaksın lan? Oha bıçakladı beni. Yine hileci bıçakladı. Bu adam gene hi... Kim o? Bıçakçı şerefsiz. Beni masa üstüne atıyor yalnız ha. Aleykümselam, aleykümselam babuş. Oha gene bıçakladı beni. Eğer görüyorsunuz böyle işte bu adiler yüzünden oyun oynamıyorum. Gerçi bu oyunda çok fazla hileye denk gelmedim. Kaç gündür oynuyorum ama. Gel kardeş. Çok hileye denk gelmedim. Daha ilk defa denk geliyorum böylesine. Adam şey yazmış. Uçma hilesi.
İki kişi.
Uçuyor bildiğin adam ya. Bak tam vururken oyundan attı beni gördün. Kafa atacaktım ona. Ben bu adama kafaya atmıştım babuş. Yakala babuş. Lan oğlum. Lan oğlum. Ne salak adamsınız ya. Ne zevk alıyorsun şimdi? Yani bıçak attın mutlu oldun yani. Bu da masa üstü. Masa üstüne atıp duruyor, anlamadım ki ya. Bu ne? Ne diyor bana bilmiyorum. Neyse devam.
İntikam.
İntikam kötü olur oğlum. Beynin uçar öyle. Şuradan bir bomba atsak ne olur?
Aha. Bak hele. Oğlum beni masa üstüne atıyor bu ya. Bitti oyun zaten. Neyse, hileye rağmen beni full masa üstüne atıyor ya.
Maçı kaybettin.
Anlamadım ki bu aptal şeyi. Beyin lazım, şikayet edin. Bak gördünüz, adam hile açmış, direkt ban et. Bir de bu hileleri parayla satın alanlar var. Ne zevk alıyorsun anlamıyorum ki be salak. Şikayet etme falan yok mu bu oyunda beyler? Neydi? Bilmem ne lazım. Çık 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 buradan. Çık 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 baba. Bitti bu kadar. F on mu diyor?